Abi e, istersen kısa kısa e, seyircilerimizin sorularını cevaplayalım. Bazı soruları var. Sistemleri de oldu.
Hı hı.
Faruk Bey demiş ki e, Ahmet Nur Çebi aday olacak mı? Neden kesin kazanacakmış gibi teknik direktör arıyor?
Çünkü kendisine e, tribünlerden yapılan tepkilerin e, tribünden e, ibaret olduğunu düşünüyor. Camianın bu süreçte kendisinin e, arkasında durabileceğine inanıyor. E, ben paraları zamanında ödüyorum. E, borcu işte e, çok fazla artırmadım. E, işte iki dokuz üç milyar ortalama aldım. Şu anda yedi oldu. Yani iki katını da aştı. yedi milyar T L'ye yaklaştı. Bunu da normal kur artışında başarılı olduğunu inanıyor. O yüzden gitmekte kararsız davranıyor. Son aldığım duyumlar işte çarşamba dediler. Perşembe toplantı yapacak dediler. Hem Fikret Orman hem de süreçle ilgili açıklama yapacak dediler. Ee, olağanüstü kongreyle de ilgili dokuz Aralık seçim tarihi gözüküyor aldığım duyumlar. dokuz Aralık'ta seçim olacak gözüküyor. Çünkü mali kongreyi öncesine e, alalım demişler. E, yirmi bir Kasım gibi mali kongre düşünülüyor. Yapılması gereken ertelenen Haziran'daki bir kongre var. O kongreyle birlikte böyle bir düşünceleri var. Ee, anladığım kadarıyla bir acil bir şey değişik olmasa Galatasaray maçını bekliyor. Galatasaray maçını kazanırsak e, iklim değişebilir, durum değişebilir. Ondan sonra yeniden aday olup olmayacağını, kongreye girip girmeyeceğini değerlendiriyor. E, bu bir süreç. Tabii bu sürecin içerisinde bir tek adaylığını açıklayan Hasan Arat. Hasan Arat da e, kendi demokratik duruşu itibariyle adaylığını açıkladı. Yani Beşiktaş'a başkan olmak istemek, hizmet etmek istemek, bunun için plan proje koymak, çalışma yapmak en güzel şey. Eğer ben inanamıyorum Beşiktaş'ta yani birileri aday çıkıyor diye eleştiriliyor yani. Hasan Arat aday oldu diye eleştiriliyor. Yani arkadaşlar alkışlanması lazım. Fikir zenginliği var, şeyi var. Yöneticiler de bir garipler. Yani e, adayların çıkmasından rahatsızlar. iki yüz elli imzayı toplayan her aday ve kongreye getiren bu standartı herkes adaydır ve benim için kıymetlidir. Beşiktaş'a dertlenen adam Beşiktaş'a aday olur. Ya Beşiktaş'ta dernekler var. Dernekçileri eleştiriyorlar şu anda. Yani işte derneklerde çok büyük oy var. E, Ahmet Nur Çebi bunlara güvenerek yapıyor. Arkadaşlar dernekler her zaman var ve derneklerde görev yapan herkes Beşiktaş'la dertlendiği için, Beşiktaş'ı yaşamak istediği için varlar. Ötekileştirmeyin. Mesela deniyor ki üçüncü bir soru, belki sorulardan biri vardır. Ya bu blok oylar gelirse kongreyi etkiler mi? Evet, etkileyebilir. Ama burada bile Beşiktaş'ı tanımadıklarını ya da iyi bilmediklerini, iyi hissetmedikleri bir gerçeği var. Ben otuz yıldır Beşiktaş'ı yaşıyorum, kongreleri yaşıyorum. Bir soru cevap vereyim. Kimseyi de eleştirmeyeyim. Soru şu.
E, Hürsev Tekin Oktay ve ekibi e, Fikret Orman döneminde yapılan e, dört bin beş yüze yakın, dört bin küsür bir oyun, blok oyun e, şey olduğunu savundular. Bunlar işte e, yok e, sendikacılar dediler. İşte bir on beş kişi yapılmış. Bilmem ne, bunlar şöyle böyle bir şey yapıldı. Ya bu tür reaksiyon, refleks göstermelerin de anlam göstermiyor. Yani her önüne gelen olmasın. Beşiktaşlı Galatasaray, Beşiktaşlar dışında Fenerli olup Galatasaray olup birinin fabrikasında çalışan bilmem ne insanlar da Beşiktaşlı olmayanlar olmasınlar. Nitelikli olmayan insanlar olmasınlar. Yani orada üniversite şartı getirilsin. Yüksek lisans şartı getirilsin. Atıyorum. Yani belli bir potansiyel karar şey yapılsın. Bu seçim şey değiştirilsin. Yani bir, bir skala getirsin. Her önüne gelen Beşiktaş şey olmasın. Deyin ki üniversite mezunu olacak. İşte zaten oradan işte referans mektup alıyorsun. dört bin beş yüz kişi bindirme dedikleri oy aldılar. Dernek yaptılar Fikret Orman döneminde. Dediler ki işte bu dört bin beş yüz oyu alan eline seçim kazanır. Ortalığı yıkar. Zaten yedi bin kişi geliyor. dört bin beş yüz almışlar. İşte kesin Beşiktaş'ın kararına tahakküm eder dediler. Ben de o günlerde de söyledim. Arkadaşlar çok büyütüyorsunuz. Yapılanlar Beşiktaşlıysa Beşiktaşlı onu bunu dinlemez. Beşiktaş kalbini dinler. Beşiktaş taraftarı da kongre üyesi gibidir. Kızar, sessiz kalır. Çok öne çıkıp top oynarken de öne çıkmaz. Yaşamda da öne çıkmaz ama Beşiktaşlar sağlam bir aidiyet duygusu vardır. Ne oldu o dört bin beş yüz kişi? Ahmet Nur Çebi yirmi sandıktan silme birinci çıktığında neredeydi oldu bindirilmiş? Hepsi Ahmet Nur Çebi'ye muhalifti o yapılanların. dört bin beş yüz gelseydi ortaya üstüne de bin koysaydı beş bin oyla zaten e, Serdal Adalı başkandı. Ya da Ahmet Nur Çebi'nin kazanmasını istemeyenler Çebi'ye destek vermezdi. Demek ki ne oluyor? İnsanlar üyelik yapabilirler. Ee, Beşiktaş'a ekonomik olarak katkı sağlayabilirler. Beşiktaş ne kadar Beşiktaş varsa çoğalabilirler. Barcelona yüz bin üye yapıyor. Öbürü başka bir şey yapıyor. Siz kaç tane üye yapıldığıyla ilgili değil. Odaklanılması gereken ne, gelen üyelerin ne kadar kaliteli olduğuyla ilgili. Ya öyle Beşiktaşlar var ki o kadar kaliteli devlette, bürokraside, orada burada iş dünyasında ya meziyet onları çekip alıp üyeye aidat yapmak, paralarını almak, işte bilet aldırmak, kombin aldırmak. Yani bugün üye sayısının artmasından ben rahatsız olmam. Çünkü çıkar orada Beşiktaş taraftarı inandığına söyler. Ahmet Nur Çebi başarılıysa, başarılı olduğuna inanıyorsa gider ona verir. Ahmet Nur Çebi kendi yapsa bile, kendi adamları yapsa bile gidip Ahmet Nur Çebi'ye vermeyecek bir sürü adam tanıyorum ben. Başarısız gördüğü için. O yüzden gerçekten üye yapılan Beşiktaşlıysa bundan korkmanıza gerek yok. Bak Beşiktaşlıysa, üstüne üstlük bilinçliyse, yani e, güdülebilir noktada işte fabrikayı da bilmem ne değil ya da işte bilmem ne Beşiktaş'ı bilmeyen insanlarsa o zaman evet etkili olabilir ama Beşiktaş'ı biliyorsa, okuyorsa, yazıyorsa, üniversite mezunuysa, bir yerde çalışıyorsa, Beşiktaş'ı yaşıyorsa, gelişmeleri takip ediyorsa bu adama hiç kimse o kabine girdiğin zaman tek başına kaldığın zaman vicdanıyla şeyin arasındadır. Hiç kimse bilmez. Bu iş öyle olmaz arkadaşlar.
Yani e, orada başka bir şey dönebilir. O yani bir, bir de Beşiktaş'ta işte derneklere düşman, öbürleri bilmem ne değil. Burada kendinizi ifade edeceksiniz. Beşiktaş sürecinde beklenen hikaye şu. Yapılması gereken hikaye şu. Beşiktaş'a proje kim üretiyor? Birbirini eleştirerek, birbirini aşağı çekerek, birbirine hakaret ederek, küfür ederek, ki ben küfre karşıyım. Her zaman karşıydım. Bugün söylüyorum. Bugün değil, otuz yıldır aynı yerdeyim. Hem iktidarlara söylüyorum, hem muhalefetlere söylüyorum, hem de tribündekilere söylüyorum. Beşiktaş makamına gelmiş hiçbir kişiye, Süleyman Seba başta, o gün başladı. Süleyman Seba'dan başladı tepkiler. Arkasından Serdar Bilgili'ye de kızına falan küfür ettiler. Arkasından Yıldırım Demirören'e, arkasından Fikret Orman'a, arkasından Ahmet Nur Çebi'ye. O gün söyledim. Bugün Fikret Orman'a küfredenler ya da ettirenler ya da bilmem ne yapanlar, bu, buna savrulan, bunu makus ve de maruz, maruz görenler, buna tepki göstermeyenler yarın bu sonla karşılaşırlar. Arkadaşlar, Beşiktaş'ın başkanı seçilmiş makamına başkanı sevmeseniz de saygı duymak zorundasınız. Sadece Galatasaray, Fenerbahçeli değil. Bütün Beşiktaş, önce Beşiktaşlar duyacak. O makam seçilmiş baş, kongre seçmiş. Gidene kadar o başkan küfür edemezsiniz. Ailesine de demezsiniz, kendisine demezsiniz. Demokratik tepkinizi, reaksiyonunuzu gösterin. Sonuna kadar hakkınız. Ona kimse bir şey diyemez. Ama küfür olduğu yerde bir dakika duracaksınız. Küfür olmaz. Küfür olduğu zaman ne oluyor biliyor musun? Beşiktaş'a hizmet etmeye çalışan nice zenginler var. Bugün bir tanesiyle konuştum. Fatih'im bu ortama mı girelim? Küfür yemek için mi diyorlar. Ve bu insanlar kaçıyorlar yani. Çok kıymetli, çok derin Beşiktaşlar var. Sonra diyor ki ya bu insanlar neden gelip hizmet etmiyor? Neden uzak duruyorlar? İşte bundan dolayı. Ve birçok insan, bazı yöneticiler, bazı isimler bu kaotik ortam olsun, kimse gelmesin diye bunu da tolere ediyorlar. Başkanları geçmişi kırılıyor, o onu kırdırıyor falan filan ve işin garibi şu hep unutuyorlar. Yarın aynı durumlar bize de gelir demeyi unutuyorlar. Bu men dakika dukka olayları oluyor. O yüzden bir seçilenlerin, yönetenlerin, camianın ortak aklının, bu insanların vicdanla akıl arasında sakin kalmaları, kulüplerine zarar verebilecek her türlü davranıştan uzak durmaları lazım. Sayın Nur Çebi eğer aday olursa bu kaos bitmez. Bu kaos devam edecek. Bu savaşı verirken tribünlerin sakinleşmesini bekleyecek. Ama sadece tribünlerle olan bir şey değil. Evet, şöyle bir iddia var. Deniyor ki işte bu ülkede e, işte tribünler sosyal medyadaki tepkiye göre e, siyaset şekillendirilmez. Sandık başkadır deniyor. Doğrudur. Fakat kaçırdıkları bir şey var. Sonuna kadar katılırım. Tribün tepkisi çok önemlidir. Kıymetlidir. Tribünleri küçümsediğin anda zaten bu işler başına geldi başkanın.
Yarın bu tepkinin sadece tribünlerden ibaret olduğunu sanarak da bunu söyleyenler de hata yaptırıyorlar. Sokağa insinler. Kendi etrafında sarılan, kendi etrafında başkanım harikasın, çok yakışıklısın, karizmatiksin, sen bunları hak etmiyorsun. Bunlar kim ya üç beş kişi falan diye diye verdikleri için kendi iktidarlarını, kendi yöneticilerini, kendi iş pozisyonlarını kaybetmemek için başkana veriyorlar güveni. Sen de soruyorsun bana, diyorsun ki başkan neden e, gerçekleri e, görmüyor mu da tekrar bu sürecin içine girmek istiyor? Tercihdir, bilemem ama ben tavsiyem şu. Her zaman dinlediğiniz insanlar, her zaman yanınızda olan insanlar ya da olduğunu düşündüğünüz insanlar, sizi doğru yönlendirdiği yapan insanlar Sayın Ahmet Nur Çebi'yi gerçekten doğru yönlendirmiş olsaydı bugün bu sorunları yaşamıyor olurdu. O zaman ne yapmak lazım? Bir dışarı açılmak lazım. Bir çarşıya inmek lazım. Bir orada hasbiye oturmak lazım. Hiç görüşmediği, hiç dinlemediği, hiç istişare etmediği insanlarla bu yakın yanındakiler olmadan sağlıklı bir şekilde ya yüzüme söyleyin lütfen, Beşiktaş Başkanı olarak değil Ahmet Nur Çebi olarak soruyorum. Ne görüyorsunuz diye sorması lazım. Ya da dün yanında olan, adayken yanında olan akıl veren gazeteciler vardı. Biz başkana seçim kazandırdık diyenler vardı. Şimdi en çok eleştiriyi Ahmet Nur Çebi onlar yapıyor. Arkadaşlar siz iktidar başkanının desteklediğiniz adamın başkan olma hayalini mi kurdunuz? Şimdi e, maşallah gazeteciler şeylerden, taraftardan daha çok kaptırıyorsunuz başkana. Hayırdır, ne oldu yani? İktidarınızı mı kaybettiniz? Gideceğini mi anladınız? Yeni başkana mı oynuyorsunuz? Bırakın bu işleri. Ne görüyorsanız onu söyleyin. Taraftarlar için de söylüyorum. Haklılar. Ben de aynı duygulardayım. İyi yönetilmiyor Beşiktaş. Sıkıntılı bir değişime ihtiyaç var. Bir sürece ihtiyaç var. Ama Ahmet Nur Çebi hangi yolu seçecek? Galatasaray maçından sonra olacağı söyleniyor. Oraya doğru bir gidişat var. Çünkü çünkü sürekli örteliyor, sürekli bekliyor. Bu kadar beklemesinin aday olup olmayacağını söylememesinin arkasında da bu var. Zaten kararını vermiş olsaydı açıklardı. Neyi bekliyor ki? Demek ki aday olma ihtimalini besliyor içinde. Bunun hesaplarını yapıyor, kongre üyelerine bakıyor, oraya bakıyor, etrafını kolaçan edecek, kaç kişiyiz biz diyecek. Ona göre bu arada belki zaman kazanıyor, yeniden aday olacak. Ha, aday olur, iktidar olur, müktedir olur mu, tribünde kalır mı, kalamaz mı onu bilemem. O benim işim değil ama Beşiktaş bu süreçler ben üzerine çıkıyorum. Hem Fikret Orman döneminin son bir yılında hem Ahmet Nur Çebi Fikret Orman çekişmesinde ki yeni bir perde açıldı. Karşılıklı sataşmalar var. Fikret Orman dedi ki hesaplaşacağız dedi. Dur dedi, sen bana yaptıklarını şeyini çıkaracağım dedi. Ve Beşiktaş Başkanı'nın adayını da düşünmüyorum dedi. Yani hesaplaşma içerisinde olduğunu gösterdi. Yani bu dönem için düşünmediğini söyledi. Şimdi bu hesaplaşma
Şu an Fatih Doğan'ın bağlantısı koptu e, maalesef. Bu sırada arkadaşlarımızın yorumları vardı, soruları vardı. Onlara bakalım.
İletişimi bu kadar kötü olan bir başkan ve yönetim ben kırk senedir görmedim. Salih Çim'i eleştiriyor. Cevap sosyal medyadan veriliyor demiş Mehmet Barış. Onun dışında yine sorularınız varsa alabilirim. Aziz Yıldırım da öyle düşünüyordu. Ne kadar fark yediğini herkes gördü. Bu kadar başarısız bir adamı kimse onaylamamalı denmiş. Fatih Doğan şu an yayına gelecek mi acaba? Evet arkadaşlar, Futbol Plus ekranlarında Fatih Doğan'la birlikte Beşiktaş'ın gündemini değerlendirdik. Futbol Plus'ta gün içinde yayınlarımız devam edecek. Kanalımıza abone olarak gün içindeki yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.